Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizle kupa kasıyoruz. Kupamız düşük diye kupa kasıyoruz arkadaşlar. Karakterlerimiz bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size söylüyorum, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayınız. Evet arkadaşlar, klanımız bu, klanımıza gelmeyi de unutmayınız. Kızılgacı başkanımız budur. Arkadaşım bu klanı Türkiye sıralamasına sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Siz de katılmayı, elinizden gelen hesaplarınıza katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Brock alıp maça giriyoruz arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
It's time to level up.
Evet arkadaşlar, girdik. Bir kere koltuğa vurduk arkadaşlar, kaçıyor hemen. Arkadaşlar şimdi girdik.
Don't do that.
Yük de yok arkadaşlar burada. Vurduk mu? Öldük arkadaşlar ya. Hemen öldük arkadaşlar ya. Sıkıntı. Arkadaşlar biz savaş topuna gidelim bence. Gidik savaş topuna arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaş topuna gidiyoruz. Tekte yenildik arkadaşlar. Savaş topunda da yenileceğiz mi yeneceğiz mi belli değil arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar.
Gotta get that loot.
Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Arkadaşlar, öldük arkadaşlar. Şimdi işte gidelim. Evet arkadaşlar. Tam biz ölecek sanırım, bilmiyoruz.
It's go time.
Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Evet, top daha gelmedi önümüze. Bir tane Poco'ya vursak ölecek. Bir tane yağmur yağdırayım arkadaşlar. Roket yağmuru. Öldüm arkadaşlar sayılır. Yok, ölmedim de arkadaşlar. 20 canlı ölmedim arkadaşlar. Kaçayım bari. Evet arkadaşlar, çok uzaklaştırdım.
I was
Jackie beni kesti, tam uzaklaştırdım. İşte doğrusunda ben de doğuyorum arkadaşlar. Evet, maçın bitmesine 1.48. Maç 0-0 arkadaşlar. Topu aldık.
Feet to the boombox.
Açıyoruz arkadaşlar şimdi. Gol atmaya bakacağız arkadaşlar.
For real?
Arkadaşlar Rico bizi duvardan o mermileri sökerek bizi yedi arkadaşlar. Şimdi yeniden doğuyoruz.
It's go time.
Evet arkadaşlar, yeniden doğduk. Evet arkadaşlar, şimdi topu alıp gol atmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bakalım gol atabilecek miyiz? Arkadaşlar kale boş. Attık mı arkadaşlar? Attık gol arkadaşlar. Maç 1-0 oldu. Biz yeniyoruz arkadaşlar.
It's time to level up.
Evet arkadaşlar, karşı takımın ultisi vardı. Boş harcadılar arkadaşlar. Bir yağmur yağdırdık. Tamam arkadaşlar, önümüze bakıyoruz. Gol gelecek mi acaba? Girer mi inşallah? Hadi bir gir. Giremedi arkadaşlar. Zeki hemen bir vurdu. Öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldük.
Evet arkadaşlar, şimdi yeniden doğduk.
Game
Arkadaşlar vurduk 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 vurduk. Arkadaşlar gol girmesin. Gol girdi arkadaşlar be. 1-1 oldu maç.
Okay, you got skills.
Arkadaşlar kupa kasamayacağız sanırım bugün arkadaşlar. Belli değil bence. Pek bugün biraz kupa kasamayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi adam yağmur arkaya yağdırdım yanlışlıkla arkadaşlar. Atabilecek mi gol acaba arkadaşlar? Attı, maç ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artı 8 aldık.
It's go time.
Evet arkadaşlar, bu sefer de bir kere tek hesaplaşma Colt girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Watch out, here I come.
Gireceğiz. Evet. Gidiyoruz. Bugün az kupa kapı. İlk videom olduğu için arkadaşlar yeni yeni kurdum bu YouTube hesabını arkadaşlar. O yüzden bugün artık artı 8 ya da artı 10, 18 kupa kasabiliriz ya da daha az. Yeni videom arkadaşlar. İlerleyen günlerde belki videolarım gelir arkadaşlar. Arkadaşlar burada da öldük. Evet arkadaşlar. Bir kere daha tek hesaplaşma atıyoruz arkadaşlar. Carl'la.
Carl is my name.
Arkadaşlar bir Penny ile atalım arkadaşlar.
Theology is my game.
Evet arkadaşlar, bir Penny ile atalım. Sonra ben. Evet arkadaşlar, 1048 kupa kastık arkadaşlar. İlk videom olduğu için heyecanlıyım biraz, o yüzden iyi oynayamadım. Arkadaşlar. Evet. Görüntü kötü olduysa özür dilerim arkadaşlar. Görüntü kötü oluyor. Tablette oynadığım için biraz kötü oluyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve klanımıza girmeyi sakın unutmayınız. Klana girin lütfen. Adı Kızıl Gece. 36 kişiler arkadaşlar. 3. sırada çıkar zaten arkadaşlar. Bakalım yiyecek miyiz arkadaşlar. Taretimizi attık arkadaşlar. Taretimizi yiyecek mi acaba? Öleceğiz mi ölmeyeceğiz mi? Belli değil. Belli değil. Evet arkadaşlar. Öldük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yanlış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karakterimiz bu kadar kötü ama arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kanalımıza girmeyi sakın unutmayın. Kızıl Gece 34 kişi 3. sırada çıkar zaten arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve ilerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar.